Vay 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 Allah'ım bu ne ya, kurban olduğumunun insanı. Anam! Ah!
Arkadaşım. Arkadaşım ne yapıyorsun sen? İyi misin ya?
Ya oğlum baksana, görmüyor musun? Tam manyak eder bunlar insanı. Şuna bak, kurban olduğumunun insanı. Tam dayaklık lan bu.
Dayaklık mı?
He, bunun var ya ağzını burnunu kırışacağım. Bir girişeceğim buna böyle bir kafa koyacağım. Bir dirsek koyacağım. İndireceksin yere, çiğneyeceksin oğlum bunu ya. Baksana şuna.
Sapık mısın arkadaşım sen? İyi değilsin sen.
Ya oğlum deli deli konuşma ya. Kızın güzelliğini görmedin mi? Bunu alacaksın sabaha kadar döveceksin. Ağzını bunu... Baş anam şuna bak, kurban olduğumunu. 24 saat döverim lan ben bunu. Normalde var ya bizde başkasının karısını kızını dövmek yok aslında ama çok etkilendim. Çeneme vurdu oğlum, çenemde benim. Yoksa yapmam yani. Anam döverim lan.
Tebrik ediyorum seni.
Ben şimdi senin çenene vuracağım. Çenene vuracağım. Dur bekle.
<laughs> Aslan abi günaydın.
Bak hala günaydın diyor ya. Hangi gözüne vurdun lan kızım söyle bana. Hangi gözünü önce vurdun?
Ha sen şey diyorsun ya. Ben normalde onun bu gözüne vurdum ama yavaş vurduydum. Alerjik reaksiyon gösterdi.
Ben şimdi seni alerjik yapacağım Kubat.
Dur Aslan abi kurban olayım, dur Aslan abi. Bunun gibi bir pisliğe vurup da ellerini kirletme abi.
Bak görüyor musun? Gene sağduyu kazandı ya. Aferin.
Ben kirleteceğim ben.
Lan dur vurma falan deyince ben de sen çıldıracaksın zannettim.
Evet abi ben çıldırdım. Şu anda insanlıktan çıkma arifesindeyim şu anda.
Çık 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 hemen. İnsan yok.
Boğma Şero! Boğma Şero!
Ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Boğma Şero!
Dur oğlum boğma boğma boğma. Bak Nihal'e ne yaptıysa aynısını yap. Ben sana dedim ya bir gözünü morartmış diye. Pembe pembe geçsinler, anlatabiliyor muyum yani?
Hangi gözünden vurayım abi?
Bu. Yaşar yanlış vuruyorsun. Şu.
Ha anladım abi.
Oğlum ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Anam!
Şimdi anladım abi, şimdi anladım.
Güzel güzel gel gel gel. Kör mör olur gel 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 gel. Bak.
Ah, astrolojiye olan bütün inancımı kaybettim.
Ne yani Burcu'nda öyle mi yazıyor ki?
Evet tatlım. Burcum da diyordu ki karşınıza hayatınızın erkeği çıkabilir. Aşk kapınızı çalabilir. Annemden önce evlenmem gerekiyor. Mesele o. Kapış? Kapımı vurdu.
Kapıyı mı kapattın?
Kapıyı mı kapattın? Kapatacağım tabii. Kabin amiriyim ben. Tanıyamadın uçağın sahibi ben sayılırım.
Tamam da Jülide kapıyı kapatırsan kaptan da yardımcı pilot nasıl binecek ki bu uçağa?
Yavrum onlar da zamanında gelseydi. Yapacak bir şey yok. Geç geldi kağıdını getiren içeri girebilir.
Ben gideyim şu kapıyı açayım bari.
Aç. İşin ne zaten? Seviyesiz. Kapıyı aç, kapıyı kapa.
Arkadaşlar rektörü biz seçmeliyiz.
Bence kendi kendimize not vermeliyiz.
Parasız eğitim şart arkadaşlar.
Parasız çekilmez bu iş ya.
Ama eğitim şart tabii, o ayrı.
Ne yapıyorsunuz lan? Teneffüste memleketimi kurtarıyorsunuz. <laughs> Şaka lan şaka. Selamun aleyküm. Bebişim ne haber?
Bebişim mi? Ne işin var senin burada Furkan?
Ne oluyor kız? Yoksa artık benden utanıyor musun ha?
Ya ne utanması ya? Biz seninle ayrıldık.
Tamam. O zaman gözlerimin içine bakarak biz ayrıldık de. O zaman gideceğim.
Biz ayrıldık Furkan.
Tamam. Şimdi de paranda atarak artık seni sevmiyorum de.
Ya Furkan sen ne yapıyorsun ya? Beni rezil ettin herkese. Defolup gider misin şuradan?
Tamam. Fazla kalmayacağım zaten. Arkadaşlara hediyelerini verip gideceğim. Alın bakalım gençlik. Ama okulu fazla ihmal etmiyoruz. Mümkün mertebe de benim kıza fazla yazmıyoruz.
Allah'ım ölmek istiyorum ya.
Tövbe de kız! Ay ben ne oluyor?
Kapıyı niye kapattınız ya?
Pencereden rüzgardan kapanmış kaptan.
O zaman sıkı tut da uçuşta açılmasın bari.
Evet efendim.
Kim lan bu?
Yeni kaptanımız. Yanındaki de yardımcı pilot galiba.
Oo, son samurayım benim. Boş ver lan yardımcı oyuncuları. Ben başrollerin kadınıyım. <laughs> Kafaya oynarım oğlum ben. Lan geç şu tarafa. Arkamdan puan alma. Demek hem yeni, hem kaptan, hem pilot, hem de samuray ha.
Ayrıca bekarmış galiba sanırım.
Kız ne diyorsun? Heyecanlandırma, sus. Nereden biliyorsun?
Ya parmağında yüzük yoktu gördüm de.
Sapık! Sapkın! Erkeklerin ellerine mi bakıyorsun? Oradan mı hesap ediyorsun?
Olur mu öyle şey ya? Ben senin için bakıyorum. Böyle uçaklarda ömrüm mü geçecek? Aklını kullan.
Doğru diyorsun. Bana bak. Bence bu o. Falımda yazan.
Emin misin?
Gayet. Samuray kılıcını çeker, Jülide'yi keser. <laughs> Tarantino filmi gibi lan.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.